Selamlar. Size desem ki iki kişi bir bisikleti nasıl sürebilir? Hemen aklınıza şu modeller gelir değil mi? Peki sürücüler arka arkaya değil de yan yana otursalar? İşte böyle bir projeye bakacağız bu videoda. Zihni sinir arkadaşımız öncelikle ek pedalları kaynatarak başlıyor işe. Ardından direksiyona geçiyor. Burada hemen akla şu soru geliyor tabi. Biri sağa biri sola gitmek isterse nasıl olacak? Tekerleği döndüren maşa bağlantısına gidonlardan sadece birini bağlıyor. Diğeri boşta, yani sabit. Bu sayede sağdan direksiyonlu bir model oluyor bisikletimiz. Gidonları biraz israf etti ama yapacak bir şey yok. Seleleri de çiftleyip sağlamlaştırdık mı tamamdır. Şimdi deneme zamanı. Her şey güzel görünüyor ama problemleri söyleyeyim ben size. Öncelikle iki sürücünün de aynı ağırlıkta olması lazım ki sağ sol denge sorunu yaşanmasın. Bir de pedal çevirme hızı ikisi için de aynı olmalı. Birisi yoruldum çevirmiyorum diyemez. Senkronu kaybederlerse çok yorucu olacaktır. Tabi gidiş yönünde yüzey alanı genişlediği için hava sürtünmesi de artıyor. Böyle bir dezavantaj da söz konusu. Güzel tarafı ise yan yana sohbet ederek, önlerini rahatça görerek, rüzgarı hissederek gezebilirler. Eğer bir ikiziniz varsa bu model tam size göre. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.